Of, valla bir nefesimi toplayayım da. Nefesimi toplayayım da bu poşeti buraya koyayım. Heh. Of, valla ben sana ettim. Poşeti buraya koyayım. Valo, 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 valo. Valla ben sana ettim. Valla ben sana ettim. Valla dünyayı mantar toplayanlar. <clears throat> Dünyayı mantar toplayanlar. Belki sayı olarak benden çok topladınız. Tamam. Belki kilo olarak da benden çok topladınız. İddia da etmirəm. Siz üç tanesiniz, ben bir tane. Yalnız şu mantara bakar mısın? Bak. Yine ileriki videomda. İleriki videomda. Uzaktan alıram, ekran kablamı. Yakından alıram, telefondan daşır. E bunlar bacı kardeş. Kardeş bu erkek. Şu elimi vurduğum erkek. Şu da kız. Evet. Evet kız. Şimdi ben bunların anca olduğunu demirəm. Ha neyce elden alıram. Sen böyle valla mantarlarım gitti. Valla mantarlarım gitti. Valla mantarlarım gitti. Heh. Poşet burada. Şimdi ben böyle bunları bu uzaktan çekeceğim. Aha da uzaktan çekeceğim. Valla buyurun da benim bugünkü mantarıma cevap çıkın. Resul abinin oğlu Ahmet. Her zaman ağzan sahip olacaksın. Her zaman. Elə bir iki gün değil, ömür boyu. Sen ne adile o dört tane cep aynası bulmuşsan gelmiş bana burada hava atsan. Hala işte. Hala. Bak. Kadayıf tespisi kadar. Kadayıf tespisi kadar. Haydi. Hemen hava atır telefonda yok. Yerimi demirəm. Ya yerinde deme. Ben anca yerimi demirəm. Niye deyirəm? Ben ağzıma sahip olurum. Yerimi niye deyirəm ki? Ya. Şimdi dünəyin orada mantar toplamışlar. Hem de habersiz gelirler. Ya. Mantara bak, mantara. Çıkart ayakkabılarını da çık kantara. Evet, geliyor.